Merhaba arkadaşlar, bugün BİM'e gelen Gaming POLOSMART kulaklığı inceleyeceğiz. Kulak içi kulaklık. Öncelikle şunu söyleyeyim. BİM'e gelen bir sürü yeni gaming ürünü var. İnceleme videoları pek çekilmemiş. Çekmemi istediğiniz varsa abone olup yorumlarda belirtirseniz ben ürünü alır incelerim. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi şurası gözüküyor mu? Evet. 300 mAh batarya kapasitesi varmış. 4 saat müzik dinleme süresi, 4 saat görüşme süresi, 20 saat toplam kullanım süresi, dokunmatik kontrol, yüksek ses kalitesi. Şurada teknik özellikler kısmı var. Bluetooth versiyonu 5.3, çekim mesafesi 10 metre, kulaklık bataryası 30 mAh. Hepsini tek tek okumayayım. Şöyle göstereyim size. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Başka gözükürde bir şey yok kutu içeriğinde. Kutumuzu açalım. Bu sefer farklı olarak şöyle bir poşete koymuşlar. Şöyle baktığınız zaman uzaylıya benziyor. Hatta gerçekten uzaylı. Ha, dinozor da diyebilirsiniz. Şöyle kulaklığımız çıkıyor kutunun içinden. Şurada bir kutumuz var, bakalım. Bir tanıtım ve kullanım kılavuzu. Bir tane de şarj kablosu çıkıyor. Başka hiçbir şey çıkmıyor. 3 parça. Ben kulaklığı şarj ettim. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi göstermek istiyorum. Bakın şarj, sağ taraf şarj oldu. Işığı yanıyor. Sol taraf şarj olmadı. Bu problemi yaşayanlar varmış. Bakın şurada mavi bir parça var. Bunu çıkarmazsanız eğer şu kısımla temas etmediği için kulaklık şarj almıyor. Bazıları işte kulaklığı aldım bozuk çıktı vesaire yazmışlar. Şu mavi kısmı çıkarırsanız şarj alacağı için çalışır ama bunu çıkarmazsanız kulaklık şarj almıyor ve çalışmadığını düşünüyorsunuz. Ona dikkat edin. Onun dışında kulaklık hakkında bakın şöyle ışığı da yandı, güzel oldu. Yani görüntü olarak güzel. Şöyle tam uzaylıya benziyor. Oyun oynayıp deneyeceğim kulaklığı. Bir ses kaydı alacağım. Çünkü mikrofonu da önemli. Ama anladığım kadarıyla yine de deneyeceğim de iki taraftan aynı anda ses geliyormuş. Yani sağdan gelen için ayrı, soldan gelen için sol kulaktan ses gelmiyormuş. Bence oyuncu kulaklığı diyorsan ışıktan önce bu özellik olmalı. Oynadığınız oyun önemli tabii ki. Ben Counter oynuyorsunuz veya PUBG oynuyorsunuz gibi değerlendireceğim. Sol taraftan gelen kişinin sesi sol kulaklıktan gelmiyorsa bir tık sıkıntı. Yani bu şart bence. Işıktan daha önemli.
Ha baktığınız ses gelmiyor, kötü oynuyorsunuz. Kutusuna bakın, çok güzel. İnsanı mutlu ediyor. <laughs> Ben bir mikrofonu da test edeceğim. Oyunda oynayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, önce bir telefon görüşmesi yaptım. Ses karşıya güzel iletiliyor. Aynı zamanda size de güzel ses geliyor. Ses kalitesinde bir sıkıntı yok. Fakat oyun konusunda şimdi gaming modu olduğunu yazanlar olmuş. Ben bulamadım. Şimdi gaming modu varsa, sağdan birisi geldiğinde ses sağdan geliyorsa vesaire oyun için güzel olabilir. Ha tabii ki kulaküstü kulaklıkla oyunlar daha güzel oynanabiliyor ama idarelik alınıp kullanılabilir. Ben beğendim şahsen. 379 TL bir fiyatla satılıyor. Umarım incelememi beğenmişsinizdir. BİM'e bir sürü gaming ürün geldi. Çoğunun incelemesi yok YouTube'da. İncelememi istediğiniz herhangi bir ürün varsa eğer abone olup yorumlarda belirtirseniz ben gider alırım. Ürünü inceleyip sizlerle paylaşırım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum.